Merhaba arkadaşlar, Çorum'daki nöbetçi eczanelerin bilgilerini paylaşmak istiyorum. on iki Kasım Salı akşamından on üç Kasım Çarşamba sabahına kadar Çorum ilinde nöbetçi eczanelerinin isimlerini ve telefon numaralarını, adres bilgilerini vereceğim. Kubatlar Eczanesi, Bahabey Caddesi, No kırk altıya A, Özdoğanlar Kavşağı, Karaoğlan Balıkçılık karşısı, Merkez Çorum. Telefon sıfır üç yüz altmış dört iki yüz yirmi dört yetmiş dokuz sıfır sekiz. Bozdoğan Eczanesi, Mimar Sinan Mahallesi, Cemil Bey Caddesi, No yetmiş dörde E, Merkez Çorum. Cuma Pazarı yanı, telefon sıfır üç yüz altmış dört iki yüz otuz dört kırk altı kırk dört. Bilgin Eczanesi, Buharaevler Mahallesi, İbrahim Çayırı, dördüncü Sokak, No ona B, Merkez Çorum. İkbal Sağlık Ocağı yanı, telefon numarası sıfır üç yüz altmış dört yedi yüz yetmiş yedi sıfır beş seksen bir. Tüm hastalara acil şifalar dilerim. Ee, kanalıma da abone olsanız sevinirim. Linki e, paylaşmıyorum. Videolarımdan zaten e, beni görürsünüz. Hepinize bay bay, görüşürüz.